VMC. Eyvah.
Evet arkadaşlar, sevgili YouTube takipçilerim, sevgili Pinti Pandalar.
Sevgili takipçiler.
<laughs>
<laughs> Helikopter pilotu online. Anca girdi oyuna sıradan amına.
Abi YouTube'a yayın aç.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayalım.
Bence otur da baga giriyor sonra. Geçen Arda çıkamadı şeyi içinden.
Evet, hiçbir şey yapamadım. YouTube'da GS maçını izleyelim abi, yayın aç.
Aynen aynen. Sonra beyin banlasın.
Beyler iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz.
Sana banyo. Nasıl iniyoruz ya?
Hazırlanın, iniyoruz. Evet, K-Card'a geldik. Buradan çok fena silahlar çıkacak bu arada.
Aynen VMC.
Bu
Bir dakika bir
Direkt VMC'ye
arada.
üstünden bir uçacağım önce bir dakika.
inmeyelim ya.
Bunu açmışlar.
Zombiler var bu arada. Nerede?
Nasıl anladın abi?
Kapının açık olduğunu gördüm.
Aşağı indirmeyeyim ona göre. Ha tamam o zaman şeye gidelim.
Oğlum göremezsin.
Açılmış mı?
Ay, göremezsin abi, nereye görüyorsun?
Anahtara gidelim.
Şeyde değil mi direkt?
L hayır.
Hapishane odasında değil mi?
L Koç'ta.
Yok yok.
Öyle koçtaysa bilmiyorum.
L Koç'un odasının bir tanesinde.
Tamamdır.
Yok yok. Ben de vallahi nasıl görüyorum?
Voley.
Bir şey diyeceğim, roketleri bırakalım mı helikoptere?
Hile.
Yo.
Yok oğlum kullan.
Yok ya, üzerinizde kalsın.
Baktın içeride adam var. Piş, Allah'ım.
<laughs>
Ben AR gibi kullanacağım şimdi.
Camdan girer mi bu roket içeri?
Girer girer.
Yoksa camda mı patlar?
Oğlum, kendimizi patlatmayak la.
Yo yo girer. Uzak uzağa sıkacaksın abi.
Ben birini göreyim, AR niyetine kullanacağım roketi.
Direkt buraya mı indiriyorsun?
Abi direkt buraya indirmeseydin ya. Bir de üstüne...
Abi adam. Yok abi.
İmparator.
Oğlum ben biraz sanki şey kaldım ama.
İniyorum.
Pardon <laughs> sen inme, sen inme abi.
Ananı.
Sen inme dur.
Ananı baga girdim.
Ya kanka bizi öyle bir yerde indirdin ki bug'a girdik ya. Ben geri oturuyorum abi, dur.
Ben indim birader.
Dur dur şeyden in.
Tamam durun durun durun. Bir dakika.
Dur hayır dur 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 dur.
İnme tamam in abi.
İndim.
Oğlum ne yapıyorsun?
Arda inme sen dur. Sen in. Ya Arda amına koyayım bir info dinle ya.
İndim. Gittim.
Tamam. Geç arkaya geç.
Ben?
Abi dur bekle.
Ne yaptıracaktın ki?
Hafif arkaya alacaktım arabayı. <laughs> İn abi sen de.
İmparator.
Neredekiydi Berkay?
Gel.
Ha tamam.
Dur ben de bak şey yapayım, geleyim de bir şey yapalım ya.
<laughs> Video içeriği çıksın arkadaşlar.
İçerik çıksın.
Tırmansana ama. Ha.
Abi sen git artık ha.
<laughs> Bu arada imparator değil amparator lütfen. <laughs> Şarkı değişikliği.
İmparator.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, sarı çadırlara mı baksak ya hazır gelmişken?
Keyfim yerine
Oğlum yok.
Yok yok gerek yok.
geldi ya. Lanet olsun ya.
Ona bakarız sonra
Vallahi
Abicim sen niye
sen.
diyorum.
görev dışına çıkıyorsun ya sürekli?
Ben ha evet sarı çadır sarı çadır.
Arda bak geçen gün görev dışına çıktık.
Açılmamış. Gel abi.
Geliyorum.
Üçümüzü mıhladılar amına.
Odalara bakacağım ben.
Aç baba. İlk crate'imizi açıyoruz.
Ben geldim.
Oh.
Oy.
T tak PKM C4.
Ne çıktı lan? Ne çıktı lan?
Oha,
C4
T tak
K-Tak,
C.
PKM C4.
PKM falan.
Çek bro çek
Aldım.
Oha!
çek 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 çek.
Oğlum oha lan.
Kutuyu ben alayım. Tamam.
Magazin?
Peki K kart
Magazini aldım,
Tamam gidelim.
attı mı?
magazini aldım.
Hepsini aldım.
Atarım.
K kart attı mı peki?
Yok.
Yok.
Bir indir de al bize.
Kan K kart burası atmaz. K'ler atar K kartdan. Nereye indireceksin?
Of, oyunum dondu. Anam.
Üçlü hangi şeyin arkasına indiriyorum.
Oyunun mu dondu?
Hemen oraya indiriyorum.
Tamam.
Çok zombi var.
Çok zombi var kanka ya.
Senin abi şu konteynerları.
Ya vurun ya hepsini, vurun vurun.
Vur vur ya.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Atlayın abi direkt.
Aldım.
<laughs> Elaton.
<laughs>
<laughs> Tamamdır.
İndim.
Ben geçiyorum Berkay oraya, dur.
Kalkıyorum.
Ben de bir arkaya geçiyorum, hemen şey yapıyorum.
Tamam.
Şimdi Stary Sobor muydu?
Güzeldi abi.
Onunki restten sonra açarız atacağız diye.
Oğlum iki tane almana gerek yok da.
Aa doğru lan.
Bir tane zaten. Abi bir tanesi damage.
Ama bir tanesi damage de aynen.
Damage bir tanesi.
Bir tanesi damage de.
Tamam o, tamam onu ben kullandım.
Ama Cerno'yu şey yaptım.
Geçen açmıştık.
Neyse. Kötü oldu ya.
Oo, inek var lan iki tane bir de. Oo, zenginiz.
Para. Yok yok, onu görevden dışarı çıkmak yok. Geçen çıktık da ne oldu bak.
Görev dışına çıkma kardeşim.
Patladık ama. <laughs> Hatırlıyorsun değil mi onu?
Emre abi kapıyı açsana.
Evet abi.
Tamam tamam. Herkes sıra sıra insin. İn in in.
İniş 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 iniş.
İnerken iniyor da binerken bilmiyor yani. Market derken bu market mi?
Hemen öndeki market
Burası.
Büyük market aynen.
aynen.
Arka kapı arkasına gidin. Sarı kapı var.
Dışarıdan abi.
Ya Berkay biliyor zaten ya. İç dışarıdan açılıyor yani. Açılmış mı? Açılmamış. Bura bura. Şurası.
Atsın bir C4.
Buradan attım. Buradan yemek falan atacak ya.
Bura bura oğlum.
Tamam biliyorum ama.
Aç baba.
Aç baba.
West çıkmıştı biliyor musun? Buradan.
Hop.
Abi bu West 6B 43 mü çıktı?
<laughs> Kapa abi, kapıyı kapa. <laughs>
En iyisi mi çıkmıştı?
Aynen.
Aç baba.
Ay aman.
Çöp. Hiçbir şey yok.
Olsun.
Bu ne lan?
Şunun skopunu ben bir
Uni Walkman'i aldım.
şöyle.
Herkes şey gibi bakıyor.
Abi şuraya var ya, birisi tarasa şu kapıyı hepimiz ölüyüz.
Ha, şöyle ya.
Yok la yok la, ben havadan bakıyorum, adam olursa haber veririm.
Haydi.
O Gold Deagle var, almamışsınız.
Para yapıyor.
Aldım size. Tamam hadi abi.
Marketin önüne indireceğim ya.
Ben dızladım.
Gold olan her şey paraydı.
Sarıyer bence biraz riskli çünkü orada etkinlik bitmesine rağmen dönecek orada.
Aynen.
Çerno'ya
Diğer
Ya da şu
gidelim.
K kart nereye Ataberk?
arkaya indireyim ya.
Şey Berkay.
Elektrik
K kartı
Şey
falan filan var.
Sarıyer.
K. Çerno.
Bir tane de K aynen K var. Aa biri sıkıyor.
Aha sıkıyorlar. Nerede o?
Kim o sıkan orospu çocuğu?
Ya dandik şeyle sıktı da kim sıktı?
Ne taraftan sıktı?
Vallahi şu hastane tarafım yok.
Bize mi sıktı?
Bak Berkay neredesin sen?
Valla bende ses algısı hiç yok.
Bak bu taraftan sıktı bakın şu taraflardan sıktı.
Buradayım.
Bir baksana sen.
Tamam. Bakıyorum.
Hop bir yer nereden sıktı, bir yerden sıktı da.
Ya dağ üstü boş gibi gözüküyor şu an ama.
Hadi indir ya tamam. Bu millet yürek yemiş ya.
Aa görüyorum adam açıkta. İki kişi helikoptere bakıyorlar.
Aa gördüm gördüm bak tam bu tarafta.
Nerede be?
VMC şeyine doğru, o mora doğru birisi şu anda koşuyor.
Okey.
Zıtta doğru koşuyor bir kişi. VMC'ye doğru arkadaşlar bakın. Bir kişi burada da.
Biri öldü.
Bunun
Tamam.
Diğeri açıklıkta kaçıyordu arkadan.
kanka burada var. Evet evet hala var bak. Tam altımda. Tam altımda açıklıkta. Sizin ormana doğru koşuyor. Eğim açtı. Eğim açmadı. Şu an hala koşuyor. VMC'ye doğru.
Senin altında mı hala? Nerede?
Vurdum.
O sıktı biri, mıhladı amına koyayım.
Öldü.
Vurdum vurdum. Öldürdüm.
Helal olsun, zımbaladı. Bravo. Bir zımba bravo.
Ya ben aslında adamı roket sıkacaktım da hadi ziyan olmasın dedim.
Oğlum bunlar neyle
<laughs>
Gerçekten mi?
Ben de roket tutacaktım
Yani böyle
meşgul ya?
da.
bir şey yapma çünkü yani.
Ya ben pek fazla sıkmak istemiyorum. Su şey ya. Zorunda olmadıkça sıkmayacağım ya.
Oğlum millet yürek yemiş amına koyayım. Helikoptere bakıyor adam. Bir de takla atıyor adama sıktım ben yere takla atıyor.
<laughs> Adam <laughs>
Şoför herif ya.
Bu ne oğlum? 3 ölü var.
Hı.
Bölümü var.
Nasıl üç ölü var ya?
Bunlar zombi lan herhalde.
Zombi mi bunlar?
Yok adam lan galiba.
Zombi değil, adam mı zombi? Adam ya, fresh biri.
Bak.
İyi Devtak Ronin'i falan. Ona bu ne?
Altımda da var birisi.
6B 43 var adam.
Oğlum burada
Of of.
6B43 mü var? Zımbala abi hemen al onu.
Zombi mi onlar acaba?
benim burada da 3 tane ceset var. Hayır hayır zombi değil ama boş hepsi.
Bir dakika, elektriğin orada da var ölü bir tane. Tamam onu şey alıyormuş.
Ben alıyorum.
Tamam tamam.
Bu benim vurduğum. Gerizekalı dengesiz.
Boş buradakiler ya. Bunlar boş.
Tamam.
Merşayn
<laughs> Burada
Bu
zımbaladı ya.
adam yok.
bomboş aga bomboş. Allah belanı ya. Hiçbir şey yok adamın.
Tamam indir abi indir gidelim. <laughs> Şeye gidiyoruz bu arada. Çerno'yu süreceksin. Yukarıda var yani şey. Okul. Okul diyorum ya.
Vaşoto.
Tamamdır.
Ben sana işaretleyeceğim ya.
Aynen o taraf.
Ama rest 8 dakika sonra ya. Şişbeler.
Gideriz ya hemen. Gidemez miyiz?
Restimiz var 18 dakika sonra unutmayın.
Gidelim.
Ya 57
Base'e indirsin.
8 dakika sonra ile 5 dakika sonra iner.
geçe atıyor.
Base'e indirsin bizi direkt.
57 geçe atıyor.
Hemen helikopterin içinde dışında bekleyelim. Ondan sonra devam.
He olabilir aynen.
Ne yapalım?
Dediğim gibi yapalım ya. Base'te bekleyelim. Bizi base'e götür birden.
Ya sikeceğim, bug'a girdim.
Tamam.
Ha, oturamıyor musun?
İstiyorsan altara gidelim.
Otursaydın ya.
Altar
Kanka kaysana.
Ha, altara gidelim.
daha mantıklı.
Aynen altara gidelim.
Otur.
Yok göremiyorum şu an. Heh, tam geldi.
Öldük amına koyayım. <laughs> Ya ölmedik.
Dur.
Ha, roket yedik.
Bak North Cliff Plane Crash gördünüz mü?
Arkadaşlar bir erkeğin en savunmasız olduğu an DayZ helikoptere binerken.
Aa, doğru.
Aynen öyle.
<laughs> Altara in abi.
<laughs> Aynen.
Bekleyelim orada ya.
Ya bu kendimi bu kadar savunmasız
Aga bir saniye ben bir telefon arı geldi. Hemen geliyorum.
Peki bir şey diyeceğim.
hissetmiyorum ya. Yani.
Adamlar ne yazmış?
Altarda alınacak bir değil. Okul yordu, her yerim ağrıyor ya.
Bakayım ortadan direkt çıkıyor mu? Aa, çıktı lan.
Ortadan
Evet bak. Bu bug'lı orası bak ben size.
çok ya orası direkt öldürür adamı ya. Oraya binmesin kimse.
Ya ben hemen kalkmıyorum zaten, şeye anlıyorum kimin çıktığını falan. Öldürmez de.
Ya şey, hayır sen kalkmıyorsun da fight esnasında inemeyip takılmak çok
Tabii.
Ne, aynen öyle olur.
Aynen. O büyük sıkıntı. O büyük sıkıntı
Sıkıntı.
direkt direkt ölüyorsun yani.
işte.
Bu ne oğlum? Ha.
Hello. Ne oldu?
<laughs> Bizim bıraktığımız itemler duruyor da.
Abi beni almadın. Bakacağım.
Ha, gel.
İtemleri
Oo, bu sefer iyi.
Of of of.
bak. Bak gördünüz mü?
PSD 6 6 ve 23 falan bu sefer güzel.
Ben göremiyorum lan.
Evet güzel attı.
VSD'yi aldım.
AP mermi çıktı bak yine.
Alamadım.
Aldım.
Ama bir K kartı çıksa var ya çok süper olur, şöyle sağdan soldan bir yerden onu da açarız gidip ya.
7.62 39 AP falan vardı.
Mert VSD'yi seviyor, aldı kaçtı kaç.
Neyse V98'e bırakacağım ya.
Tamam, kalan kalsın.
Şarjörler atar size.
Abi bırak onu abi ya, o kötü bayağı. Hadi gidelim beyler.
Buradan nereye? Çerno'ya.
Çerno'yu açalım.
Kendi arabalar sütle gidelim.
Oradan Starıyar'a.
Sarıyer'de etkinlik.
Çerno
O taraf biraz sıkıntı ya.
yok. Oradan millet Black Market'e geçmiştir ben. Bu arada.
Bilmiyorum.
İndiriyorum.
Geç abi, otur abi.
Aslında benim şu mamaskayı indirmem lazım ya.
Tamam kalkabilirsin. Berke ben şöyle geçeyim. Sen mi geçtin oraya?
Geçeyim.
Gel.
Abi sen beni niye hep şeye indiriyorsun kardeşim?
<laughs>
Yani ben niye hep böyle yerlerde?
İnin in Arda.
Abi ne bileyim, ayarlayamıyorum o kadar.
Ben inemedim yine anası. Lan ne oluyor? Ha.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Tamam.
Dur Şahin senin mi? Heh tamamdır kralım, iyi inebilirsin buyur.
Kalk kalk kalk.
Ben kalkıyorum, helikopterden uzaklaş.
Buradan direkt atla ya.
Atladım zaten.
Şahin bunların hepsini şeye koyacağım.
Bir SKS atmış bak yere.
<laughs> DayZ helikopter montage.
Ne ara açtın lan? Alalım hocam, satarız.
Nereye açtınız oğlum? Durun ben bakayım lan.
Ay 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 var.
Hayda. Abicim video içerik gitti Berkay.
Abi niye video içeriği iş yapma?
<laughs> Berkay.
Abi savanna çıktı zaten ya.
Video içerik gitti Berkay. <laughs> Sonra çıkıyor.
Zaten çok da
Onun scope'una bakabilir miyim ya savananın?
Night Vision.
çıkmak gerekmiyormuş ya.
Night Vision scope'u.
O zaman sonra hadi.
Kötü ya.
Gel al bizi bir tane.
Aynen.
Aa, bir tane VSDM gibi bende varmış Mert abi bak.
Aşağıdan mı aynı yerden mi?
Al buradan işte ya. Üstünden.
Gittik ya tepe.
Abi bir tane Toki'den sıksa bir reis.
Roket atarım.
Ben direkt roketteyim zaten.
<laughs> Roket atarım diyor bir de amına.
Yani adam yani.
Çık.
Ünlü merkez. Ha Berkay.
Al.
Dur dur.
Gel kanka gel.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Öbür tarafa geç Arda.
Lan dur.
Gel.
Arda Arda.
Lan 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 birini de şey yap. Oğlum.
Ananı sikeyim.
Geçtiğim yere bak. Allah belanı versin ya.
Tamam.
<laughs> Allah.
Öldük amına. <laughs>
Ananı.
En son bu saatlerde buraya geldiğimde hiç iyi şeyler yaşamamıştım.
Evet, o yüzden
Ne oldu?
heliyi şöylemesine uzağa indiriyorum arkadaşlar.
İnelim arkadaşlar.
Bu arada bence haritanın böyle kıyısında daha çok adam oluyor ya.
Diyorsun.
Şu an boş ama sıkıntı yok.
Buradan da sağlam bir şey atar bence ya.
Bir şey soracağım abi.
Bir keycard falan atabiliyor muyum ben?
TC radarda gaz var mı?
Yok burası yok.
TC.
Yok.
Hayır yok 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 yok. Buralarda gazlar yok.
O büyük radar var ya orası işte.
Gaz yok.
Ha burası açılmamış güzel.
Acaba kaç kişilerdir ya?
İşte.
G kart ha ötecek.
Hı. Kaç kişi acaba işte o var. Orası hamle atıyor burası.
Ah.
Bekleyelim, hammer'ı alsınlar, üstten şey yapalım mı RPG'yi? <laughs>
<laughs>
Ben açacağım chest'i. Çöp.
Bu ne lan?
Ha beyler?
Ne lan bu?
Nasıl olur?
AK M16 falan var. Verdi.
Bu ne la?
Aldım onları ya satarız diye.
La bu ne?
La bu ne kardeş?
Bu ne la? Ne la bu?
Ne la bu? Ne la bu?